Bakayım bana. Alır kardeş adam 17 seviye fark var ya.
Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin? Ezik, namussuz, haysiyeti beş paralık.
Ama iyi vuruyorsun. Ama iyi vuruyorsun lan.
Puh, kara köpek seni.
Kim 4 seviye fark var lan.
Yok amına.
Ayağında var.
Puh, kara köpek seni.
Oyna ona kardeş.
Tamam, güzel.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin. Puh.
De iki derdim.
Sen <laughs> sıçratıp tutarsan alırım.
<laughs>
Ultiyi iyi erken attın lan.
Bayağı erken attım yani. <laughs> Portala <laughs> ya aslında gene bir şey düşündüm.
<laughs> Korkudan ama.
Düşünmedim değil de. Ulti attı ya piç.
Aha Adem.
Ben geri ben.
Aa.
Annenin.
Aa.
Olsun. Olsun.
Senin ultin geliyor.
Şifam var, flash'ım vardı.
İrelia geldi, İrelia geldi arkada.
Pot içeyim. İki tane pot içtim.
Gir gir gir, İrelia'ya gir.
Zonya'm da var lan.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana.
İrelia'yı tuttum ben arkada.
Allah'ını seversen bir
Geliyor.
Bayağı bir oyalayım.
yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Şifam var. Ona göre şifayı erkenden
Puh, suratını s**.
bak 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 bak.
Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım.
Tamam.
Sana bir tokatacağım. O burnunu sıkacağım senin.
Ah,
Annenin.
Kardeş ben bunların hepsini şeye çekeceğim.
geliyorum kardeş. <laughs> Yürü bayım alamet. Nasıl? <laughs>
<laughs> Aaaa, vurma lan duvara, mal amına koyayım. Düz git. Aynen. Jinjao gel lan amına koyayım. Gel lan Jinjao. Haydi ben Jinjao.
Çık çık çık, orayı kapatıyorlar.
Gelemiyorum. Kapatıyorlar mı? Sete ne oldu ya? <laughs> Sete çıkmışlar amına koyayım.
Zed'e bomba combo yaptılar kardeş.
Sete güvenip alamet açtım ben ona ya.
Çıkman lazım Zed.
Toplanmazsa yine bile çok sıkıntıya düşeceğiz ya.
Takım biraz sakat gibi de. Hallederik herhalde. Tamam, güzel. Çık kanka çık. Bu piç beni aldı kardeş.
Seni kapatacaklar ya. Bana doğru gelme ihtimali.
Benim
Kara köpek seni.
adamın ultiden çıktığımda zaten öldüydüm.
Ah be, çok öne attım amına koyayım.
Hmm.
Ama iyi yavaşlattım set.
Ultisi yok ha. Tamam senin çiçekleri çekti.
Ama benim çiçeklere getirdi. İyi oynadı ya. Tuttum. Şunu da kaldırdım da çok vuruyorlar ya. Shin de geldi.
Şey çok kasmış ya morde.
Bile hep kalış iki kişiye 5 kişi amına koyayım içeride ya.
Hı. Adamlar iyi giriyor ama.
E toplanıyorlar geriler kardeş. Gitti kan gene.
Baksana amına koyayım.
Bir kişi yine eksiyiz. Geliyorum 40 saniye.
Girilecek yer var, girilmeyecek yer var. Gel gel. Sen tutarsan oynarız zaten.
Amına koyayım senin ya.
Mal amına koyayım ya.
Seni bu toteme de sikeyim.
4-7 gidiyor amına koyayım adam.
Gene set nereye gidiyor ya? Oraya gidiyor kardeş. Bak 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 bak.
Ben tutsaydı sikerdi biliyor musun rahat.
Okey gene. Değil mi?
Ha siktir benim sıçrayı gördün mü?
Keşke görmeseydim. Bak Morde'ye çıkıyorlar şimdi. Ne yapıyorsun amına koyayım sen?
Adamlar amına koyma. Siktiler attılar ya la bizi. Ama takım çok bok ya. Çok boş dalıyorlar takım.
Gibi oynuyor. Değil mi? Kay.
İyi iyi, rele çıktı, güzel. Ananı sikeyim, ne vuruyor lan, ne vuruyor lan. <clears throat>
Neredesin?
Buradayım da. Adamlar çok vuruyor kardeş. Şunu bir kessin uzaktan.
Ejderha gidiyor ya.
Bunları kovala.
Ben buradayım da. Flash attım am.
Yok amına.
Andık var.
Puh, kara köpek seni.
Oyna ona kardeş.
Tamam, güzel.
<laughs> Abi sen yazsana amına koyayım yazsana.
Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin?
Bakayım bana. Alır kardeş adam 17 level 3 seviye fark var ya. Sen anlatıyorsun. <laughs> Ama iyi vuruyorsun yara. Ama iyi vuruyorsun lan. Ananı sikeyim 4 seviye fark var lan.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Puh! Yok amına.
Bunu 5 kişi yaptığında bir güzel yapıyor kardeş.
Nasıl yani?
<laughs> Amına
Neye zıplayamadım? Kadim var kardeş. Jinja'yı çekiyor set kardeş. Zonya Zonya.
Puh, kara köpek seni.
İrelia geliyor.
Dur ben ikisine giriyorum.
Ben tuttum bunu. Bayağı da iyi vurmadım ya. Şifa bastım, sana da geldi. Böyle yaptım. Şöyle. Flash'ım var da. Sen biraz yaşa.
Annenin.
Var. Ben bitiriyorum ya.
Kardeş.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
<laughs> Beni içeri aldı piç.